Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün mantıkta ya da bağlacını işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar P ve Q iki önerme ya da bağlacı ile bağlandığında arkadaşlar iki önermenin aynı olduğu durumlarda sonucumuz yanlış. İki önermenin farklı olduğu durumlarda arkadaşlar sonucumuz doğrudur. Hemen tabloda görüyoruz arkadaşlar. P ve Q önermelerimiz verilmiş. E, ya da bağlacı ile bağlanıyor arkadaşlar. Sonuçlar doğru iken ya da bağlacı ile bağlandığında sonucumuz sıfır, yani yanlış. Biri doğru biri yanlışken doğru, biri yanlış biri doğru iken doğru, yanlış yanlışken yine yanlış. Yani her ikisinin de aynı olduğu durumda yanlış, farklı olduğu durumlarda da arkadaşlar doğrudur. Şimdi özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Ee, P'yi P ile ya da bağlayıcıyla bağladığımızda arkadaşlar sonucumuz ne olur? sıfır olur. Çünkü ikisi de aynı. Aynı olduğu için sonuç sıfır. Burada ikinci öncü, şey özelliğimizde de arkadaşlar her ikisi de farklı. Yani biri bir iken diğeri sıfır, biri sıfır iken diğeri bir olduğu için arkadaşlar farklı olduğu için ya da bağlacında farklı ise durumlar sonucumuz birdir arkadaşlar. Bu sebeple sonucumuz birdir. Üçüncü özelliğimize bakıyoruz arkadaşlar. P'yi ya da bağlacıyla Q ile bağladığımızda arkadaşlar tam tersiyle de yazdığımızda yani değişme özelliği burada bir e, birbirine denktir arkadaşlar. Yani denk olmama durumu yoktur. E, dördüncü özelliğe baktığımızda da arkadaşlar iki bağlaç da aynı, bu parantezlerin hiçbir önemi yok. Bu sebeple bu şekilde de yazılabilir arkadaşlar. Beşinci özelliğimiz P'yi bir ile ya da bağlacıyla bağladığımızda arkadaşlar P bir ise sonuç sıfır, P sıfır ise sonuç bir olacak arkadaşlar. Yani sonucumuz P'nin değili oluyor. Altıncı özelliğe baktığımızda da arkadaşlar P sıfır ise sonuç ne olur? sıfır olur. P bir ise sonuç ne olur arkadaşlar? bir olur. Bu sebeple e, P neyse arkadaşlar sonucumuz da o olacağından P e, ya da sıfır denktir P arkadaşlar. Şimdi yedinci özelliğe baktığımızda da P ya da e, Q'nun değili nedir arkadaşlar? P'nin değili ya da Q denktir P ya da Q'nun değildir arkadaşlar. Burada sadece P ya da Q'nun tümleyenini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi hamle ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz. Bize üç tane bileşik önerme verilmiş. Bu bileşik önermelerin doğruluk değerlerini tabloda göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi tabloya baktığımızda P, Q'de e, önermeleri veriliyor arkadaşlar. Bunların doğruluk tabloları verilmiş.
P'nin değili nedir? sıfır sıfır bir bir. Q'nun değili nedir arkadaşlar? sıfır bir sıfır bir şeklindedir. Peki arkadaşlar P e, ya da Q nedir arkadaşlar? E, aynı olduğu durumda sıfır, farklı olduğu durumlarda bir olduğu için sıfır bir bir sıfır şeklinde buluruz arkadaşlar. Peki bunun tümleyeni nedir? bir sıfır sıfır bir'dir. Burayı bulduk. Şimdi arkadaşlar bize bir de bu iki önermeyi sormuş. Bu iki önermeyi bulalım hemen. P'nin tümleyeni ya da Q'dur arkadaşlar. P'nin tümleyeni nedir burada? sıfır sıfır bir bir. Bir de Q diyor arkadaşlar. Yani şu iki önermenin ya da bağlacıyla bağlanmış halini yazıyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? bir sıfır sıfır bir'dir. Aynı şeyi şurada e, P ya da Q'nun değilini de uygulayacağız arkadaşlar. P ile Q'nun değilini ya da bağlacıyla bağladığımızda bir sıfır sıfır bir şeklinde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şu verilen üç bileşke, bileşik önermede üçünün de birbirine denk olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da e, özellikler kısmında yedinci özelliğin doğruluğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi hamle üçe geçiyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar. E, P Q önermemizin doğruluk tablosu verilmiş arkadaşlar. Bunu ya da bağlacıyla bağladığımızda X, Y, Z e, sonuçlarımız bulunuyor. Bizden bunların toplamı isteniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, aynı olduğunda zaten sonuç sıfırdır. Farklı olduğunda da sonucumuz nedir arkadaşlar? birdir. Bu sebeple Y de birdir. Z de nedir arkadaşlar? sıfırdır. Buradan X bir, Y bir, Z de sıfırdır. Toplamı nedir arkadaşlar? ikidir. Şimdi diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi de hangileri daima doğrudur arkadaşlar? Birinci öncüle bakıyoruz. Öncelikle arkadaşlar burada tümleyenleri düzeltelim. bir ya da sıfır ve sıfır denktir bire. Şimdi arkadaşlar sıfır ve sıfırın sonucu nedir? sıfırdır. bir ya da sıfır ne olur arkadaşlar? bir olur. Sonuçta yani durumlar farklıysa sonucumuz bire denktir arkadaşlar. Durumlar aynıysa sonucumuz sıfırdır. Şimdi ikinci öncüle bakıyoruz. sıfır ya da sıfır ya da bir. Şimdi arkadaşlar denktir sıfır denmiş. Burada sıfırın sıfırla ya da bağlacıyla bağlanmasının sonucu nedir arkadaşlar? sıfırdır. Çünkü aynı durumlarda sonucumuz sıfır oluyordu. Farklı durumlarda sonucumuz bir oluyordu arkadaşlar. Burada da farklı durumlar var. Yani buranın sonucunun bir olması gerekiyor ama bize sıfır denmiş. Bu sebeple ikinci öncülümüz yanlış. Şimdi üçüncü öncüle bakıyoruz. E, sıfırın tümleyeni bir ya da bir ve birdir arkadaşlar. Denktir bire denmiş. biri bir ile V bağlacıyla bağladığımızda sonuç nedir arkadaşlar? birdir. bir ya da bir sonucumuz ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Sonuçta sonuçlar aynıysa ya da bağlacında sonucumuz ne oluyordu arkadaşlar? sıfır oluyordu. Bu sebeple üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Yani cevabımız yalnız bir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Bize P, Q, R önermeleri verilmiş. E, verilen bu bileşik önermenin doğruluk değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz R'yi bulalım. R denktir sıfıra. Yerine yazdığımızda bir ve Q'nun değeri nedir arkadaşlar? birdir. Ya da e, R nedir arkadaşlar? sıfır. bir ya da sıfırın sonucu nedir arkadaşlar? Farklı olduğu için birdir. bir veya birin de denkliği nedir arkadaşlar? birdir. Yani cevabımız bir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri daima yanlıştır arkadaşlar? Birinci öncüle bakıyoruz. P'nin tümleyenine ben bir dersem eğer bir ya da sıfır denktir sıfır olur arkadaşlar. Bu doğru mudur? Yanlıştır. Sonuçta e, önermeler farklıysa sonucumuz bir olmalıydı. Birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncüle bakıyoruz arkadaşlar. bir ya da bir dersek arkadaşlar, yani P'ye bir verirsem ben sonucumuz ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Yani ikinci öncülümüz de yanlıştır. Üçüncü öncüle baktığımızda e, sıfır ya da bir dediğimizde arkadaşlar sonucumuz ne olmak zorunda? bir olmak zorunda. Değerler farklı ise sonucumuz birdir. Ama bize sonucumuz burada bir ise sıfır denmiş. Yani üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Yani cevabımız bir, iki ve üçtür. Beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda arkadaşlar P, Q ile ya da bağlacıyla bağladığımızda sonuç birdir. Bizden bu önermenin doğruluk değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar ben P'ye bir dersem eğer Q ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. P'ye sıfır dersem eğer Q ne olmak zorunda arkadaşlar? bir olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar öncelikle üstte bulduğumuz değerleri kullanalım. sıfır veya bir V bağlacıyla P'miz nedir arkadaşlar? sıfır ve Q'muz nedir arkadaşlar? bir. Bunun değildir. Şimdi arkadaşlar burası nedir? birdir. Burası ne olur arkadaşlar? sıfır. Ama sıfırın değil nedir arkadaşlar? birdir. Yani bir V bağlacıyla bir ile bağlanmış, sonucumuz bire denktir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttakini kullanalım. Yani bu değerleri kullanalım. Ee, P'ye bir veriyoruz arkadaşlar veya Q'ya sıfır veriyoruz. V bağlacıyla bağlıyoruz arkadaşlar. Yine P'ye bir, Q'ya sıfır veriyoruz arkadaşlar. Bunu da tümleyenini alıyoruz. Burası nedir arkadaşlar? bir. Burası normal şartlar altında sıfırdır ama tümleyen nedir arkadaşlar? birdir. Yani bir ve bir neye denktir arkadaşlar? bire denktir. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? birdir. Arkadaşlar bu soruları tam matematik kitabımızdan kendimiz de çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz arkadaşlar. Kitap satış noktalarımıza tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuzda da arkadaşlar. Şimdi sonucumuz bir ise arkadaşlar ve bağlacında her iki durumunda doğru olması gerekiyor. Yani P'mizin de doğru olması gerekiyor. Bu ya da bağlacıyla bağlanmış önermenin de doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Burada P'ye biz bir dersek buranın doğru olması için Q ne olmak zorunda arkadaşlar? sıfır olmak zorunda. Yani verilen önermede P'yi biz bire denk bulduk. Q'yu da arkadaşlar sıfıra denk bulduk. Yerine yazdığımız arkadaşlar verilen önermede P'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? sıfır ve bağlacıyla sıfır ile bağlanmış arkadaşlar. Veya Q'nun tümleyeni nedir arkadaşlar? birdir. Şimdi arkadaşlar burası sıfırdır. sıfır veya birden de sonucumuz neye denktir arkadaşlar? bire denktir. Yani cevabımız birdir. yedinci sorumuz arkadaşlar. P sıfır diye verilmiş arkadaşlar. P'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? birdir. Sonucun sıfır çıkması için Q'da ne olmak zorunda arkadaşlar? bir. Artık değerleri bulduk. P'miz sıfıra denk. Q da arkadaşlar bire denk. Yerine yazdığımızda P yerine sıfır yazıyoruz arkadaşlar. Ya da Q'nun tümleyeni sıfır veya Q nedir arkadaşlar? birdir. Ve P'nin tümleyeni. P'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? birdir. Şimdi burası ne olur arkadaşlar? Sonuçlar aynı olduğu için, yani sıfır sıfır olduğu için birdir. bir veya bir ne olur arkadaşlar? Burası bir olur. Şimdi arkadaşlar en sonunda ne bulduk biz? bir ve bağlacıyla bir ile bağlanmış. Bunun sonucu ne olur arkadaşlar? bire denktir. Yani cevabımız birdir. sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Birinci öncülümüze bakıyoruz. P ya da Q denktir Q ya da P'ye özelliklerimizden biriydi zaten arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda P ya da Q denktir P'nin değili ya da Q'nun değili. Şimdi arkadaşlar bunu bir değer için kullanalım. P'yi biz burada bire denk sayalım. Q'yu da arkadaşlar sıfıra denk sayalım. Yerine yazdığımız arkadaşlar P ya da yani bir ya da sıfır denktir. Nedir arkadaşlar P'nin değili? sıfırdır. sıfır ya da birdir arkadaşlar. Q'nun değili de bir. Peki arkadaşlar bunun sonucu nedir? Ee, bir ya da sıfır birdir. Farklı olunca sonuçlar bir oluyor çünkü. sıfır ya da bir nedir arkadaşlar? Yine birdir. Birbirine denktir. Peki arkadaşlar her ikisini doğru seçelim. Her ikisi de bir bir olursa sonucumuz sıfıra denktir. Tümleyenler nedir arkadaşlar? Her ikisi de sıfır sıfır gelir. Yine sonucumuz sıfıra denktir. Yani ikinci öncülümüz arkadaşlar doğrudur. Üçüncü öncülümüzde arkadaşlar yine özelliğin bir özelliğimizin aynısı P ya da P'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? bire denktir.
Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Bize bir bileşik önerme verilmiş. Doğruluk değer tablosu çizilmemiz isteniyor arkadaşlar. P'nin P verilmiş, Q veriliyor arkadaşlar. bir bir sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır şeklinde. B'nin tüm P'nin tümleyeni nedir arkadaşlar? sıfır sıfır bir bir. Q'nun tümleyeni nedir? sıfır bir sıfır bir'dir arkadaşlar. Peki bizden ne isteniyor? Bunları ya da bağlacıyla bağlamamız isteniyor arkadaşlar. Bağladığımızda sonuçlar aynı ise sıfır, farklı ise bir'dir arkadaşlar. Yani sıfır, bir, bir, sıfır şeklindedir. Bir önceki sorumuzda ikinci öncülümüzde burada doğruluğunu kanıtlamış oluyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuz. Bize doğruluk tablosu veriliyor arkadaşlar. Bizden X, Y ve Z'yi Z, T'yi bulmamız isteniyor. İşleminin sonucu soruluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle buraya yazalım. P'nin tümleyeni veya P ya da Q. Şimdi arkadaşlar P ya da Q'nun durumları nelerdi? Aynı ise sıfır, yanlış, farklı ise birdir arkadaşlar. Aynı olduğu durumlar bir, bir, sıfır, sıfır. Yani bunlar arkadaşlar sıfır yazıyorum. Farklı olduğu durumlar içinde bir, bir yazıyorum arkadaşlar. Yani P ya da Q'nun doğruluk değerleri burada. Şimdi P'nin e, tümleyenlerini yazalım arkadaşlar. sıfır, sıfır, bir, birdir arkadaşlar. Bunları veya bağlacıyla bağladığımızda denklik değerlerini buraya yazıyorum arkadaşlar. Denktir. E, sıfır veya sıfır nedir? sıfırdır arkadaşlar. E, sıfır veya bir nedir arkadaşlar? birdir. bir veya bir birdir. bir veya sıfır arkadaşlar birdir. Yani burada X sıfırdır, Y birdir, Z birdir, T de nedir arkadaşlar? birdir. X yerine sıfır yazıyorum. Eksi bir artı bir artı bir. bir ile bir birbirini götürür. Cevabımız nedir arkadaşlar? Artı birdir. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.